Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sezon finalinden çok muhteşem bir haber getirdim arkadaşlar. Aldığımız bilgilere göre sezon finalinde son sahnede bizleri sürpriz bekliyor. Geçen bölüm ölerek diziye veda eden Emre Altuğ diziye yeniden dönüyor. Orhan karakteri ölmedi, sadece öldü gibi gösterildiği söyleniyor. Tabii ki bu akşam bu sahneyle herkes gelecek sezonu iple çekecek. İşte sizler için yeni sezondan olan ilk haberleri paylaştık arkadaşlar ve sezon finalinden duymak istediğiniz özel haberler an be an kanalımızda paylaşılacaktır. Bunun için takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.